Tarih beş Şubat iki bin yirmi üç. Asrın felaketinden bir gün önce.
altı Şubat'ta işte bir gün öncesinde düğün yapmıştık biz. Küçük oğlumu evlendirmiştim. Rabbim öyle bir mutluluk verdi. Ertesi günü de böyle bir imtihana tabi tuttu bizleri.
Kahramanmaraşlı İsmail Karabulut. Nereden bilebilirdi ki önce oğlunu evlendirmenin mutluluğunu, ardından depremin acısını yaşayacağını?
Aslında o geceyi hatırlamak bile çok zor. Şubat ayının işte altıncı günü soğuk, yağışlı bir hava. Gece saat işte de, demek ki dört sularıydı veya dört beş on geçe gibi uyandım ben. Kalktım yataktan. E, anlayamadığım, anlam veremediğim sesler geliyor. O koridora geldiğimde sallantı başladı. Kapıdan tuttum.
O anda dudaklarından iki can parçasının ismi döküldü. Hülya ve Gülperi.
Yani eşimi ve kızımı, onlara ses duyurmaya çalışıyorum ama seslerini alamadım. Ondan sonra uzandım böyle. Kıpırdayamıyorum yerimden.
Sonrası hayal meyal. Gözlerini hastanede yardım edin çığlıklarıyla açmış. Ama aklı evinde, canından öte bildiklerinde olunca sığamamış hastaneye.
Ben normal şartlarda yürürken zorluk çekerim. Yani hızlı yürüyemem. Ama o hastaneden evimiz arası herhalde bir buçuk iki, iki kilometre civarında. Koşarak geldim. Yağmur yağıyor sicim gibi. E, eve geldim. Herkes toplanmış. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Torunum birinci gün saat iki civarında falan çıktı. Ertesi gün işte kızım. Onu enkazdan çıkardılar. Eşimi de beşinci gün cuma günü çıkardılar.
Üç canını toprağa vermiş İsmail amca. Metanetini hiç kaybetmemiş. Depremin yıkıcı izleri hala tazeyken bir telefon umut ışığı olmuş.
Bana bir telefon geldi. Dediler ki size dayalı döşeli bir ev vereceğiz. Ya git kardeşim benimle kafa bulma dedim. Tokat'taydım küçük oğlumun yanında. Neyse dedi ki beyefendi de olur mu öyle şey dedi. Ben AFAD İl Müdür Yardımcısıyım.
İsmail amcanın evi Kahramanmaraş'ta depremden hasar gören yedi bin dört yüz doksan binadan biri.
Herkes birbiri için kura çekiyorlar. Neyse herhalde biraz nefsimi fazla mı düşündüm o anda, ne oldu bilmiyorum. Zemin kat beş numara dedi. Biraz o zaman şey yaptım, üzüldüm. Geldik buraya baktık. Şu manzarayı gördük. Dedim ki sen burayı beğenmezsen hem Allah'a karşı nankörlük etmiş olursun hem de devletine karşı nankörlük etmiş olursun.
Sıcak bir yuvaya kavuşmanın buruk mutluluğunu yaşıyor İsmail amca. Yeni evinde oğlu, gelini ve torununun sevgisiyle yaşıyor. Asrın felaketinden bu yana seksen beş bine yakın